İstanbul Kadıköy'de bir mağazaya giren adam önce çalışanla selamlaştı. Sonra da indirimle 50 bin liraya satılan deri montu çaldı. Hızlı ve rahatlığı bakın kameraya nasıl yansıdı.
Bir beyefendi müşteri kılığıyla geliyor. Selamlaşıyoruz. Gayet normal her şey. En ön taraftaki bir montu gözüne kestiriyor. Saniyeler içerisinde alıp çıkıyor.
Önce uzaktan, sonra yakından baktı, beğendiği deri montu çalıp böyle kaçtı.
Bu zamana kadar hiç böyle bir şeyle rastlamadık. Bizim de biraz şaşırmış olduğumuz bir durum aslında.
Herkesi şaşırtan o hırsızlık İstanbul Kadıköy'deki bu mağazada yaşandı.
Müşteri gibi içeri girdi. Girişte askıda bulunan montu incelemeye başladı. Ardından mağaza çalışanının diğer müşterilerle ilgilenmesini fırsat bilip 50 bin lira değerindeki montu alıp hızlıca uzaklaştı.
Normal satış fiyatları 110 bin civarında. Şu anda sezon sonu olarak bizde aslında 50 bin civarındaydı.
Mağaza sahibi görüntülerle birlikte soluğu hemen polis merkezinde aldı.
Özel tasarım bir deri ceketti aslında. Gerekli yerlere de şikayetimizde bulunduk. Umarım en kısa sürede yakalanır.